Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin geleceğe dirençli ve yaşanılabilir şehirler bırakmak amacıyla düzenlediği Kartepe Zirvesi iki bin yirmi iki, üçüncü gününde özel oturum ve konuları ile devam ediyor. Dirençli şehirler ve şehrin dönüşümü temasıyla gerçekleştirilen zirvede ele alınan konulardan biri de dijital şehirler oldu. Bilişim Vadisi Genel Müdürü Serdar İbrahimcioğlu, Türkiye'de iki tane uçan araba üretiliyor. Bir tanesi Bilişim Vadisi'nde ifadelerini kullandı.
Biraz önce e, kıymetli panelistimiz ifade etti, dedi ki akıllı şehir akıllı insanla mümkündür.
Said before, the smart uh, city can only be achieved with smart people.
Doğru. Yani insanın, dolayısıyla beşeri sermayenin belli bir nitelik kazanması ve o nitelikle beraber oluşacak teknolojik altyapının hem ürüne dönüşmesi hem de o teknolojik altyapının kullanılabilmesi için buna ihtiyaç var.
And that's the reason why we have the quality and infrastructure has to convert into a product, and that technological have uh, we have actually established an information about valley, but we also intend to create a similar valley in Ankara and in Istanbul in order to create a know-how.
Amacımız aslında bu bölgesel kalkınmanın, yani şehirlerin akıllanması için gerekli olan know-how'ın da bir transferini sağlamaktır. Bununla beraber şunu ifade etmek lazım ki akıllı şehir veriye dayalı yönetilen şehirler ve bu verilerin güvenliği, bu verilerin sonra anonimleştirilerek kullanılabilmesi.
But we also have to say that the smart city is a manageable uh, city depending on data. And data should very um, accurate.
Çünkü verileri topluyoruz. Çünkü bu akıllı şehir hepinizin, hepimizin verisini toplamak zorunda. Yoksa akıllı bir şehir olmaz. Uçan arabalar da söz konusu.
Flying cars. We have also car, uh, drones here and flying cars.
Bugün Bilişim Vadisi'nde uçan araba yapıldığını biliyor musunuz? Hatta uçuyor yani.
Do you know in our valley there are cars that are flying in helicopter uh, runway?
Böyle uçan araba yapılıyor değil mi? Baya baya uçuyor. Helikopter pistinde e, testleri yapılıyor. Uçan bir arabamız var. Belki sunumumuz e, değil de filmimiz gösterebilmiş olsaydık orada e, uçan arabayı da görecektiniz.
So if we could have shown you videos, you would see actually the flying car as well.
Uçan arabalar var. Türkiye'de iki tane uçan araba üretiliyor.
Uh, there are two uh, flying cars that are produced in Turkey.
Bir tanesi Bilişim Vadisi'nin içerisinde.
One is